Ömüş. <gasps> Ömüş buraya saklanmış. <gasps> Ömüş. Ama bu Ömüş değil. Ömüş. Ayşe'nin burada ne işi var? Ben hemen Ömüş'ü bulmalıyım. Ömüş. Buradaymış. Ömüş'ü buldum. Ömüş'ü buldum. Buldum. Ayşe'nin orada ne işi var?
Ayşe burada işi.
Ömüş. Ayşe'nin orada ne işi var?
Burada.
Senin yerine nasıl yattı Ayşe? Söyle ona bir daha senin yerine yatmasın. Atma, ağlar. Çok ağlar. Evet.
Atıyor.
Kız Ayşe'ye neler yapıyorsun öyle? Au! Ayşe. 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 Ayşe çok üzülmüş. O zaman Ayşe'yi ben uyutayım. Ayşe'yi uyuttum. Bakayım. Kız senin Ayşe'nin yanında ne işin var? Ayşe.
Ben Ayşe yattım.
Ayşe'yle mi yattın sen?
Evet.
Ayşecik, sonra görüşürüz.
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 Görüşürüz.